Merhaba.
Merhaba.
Oyunumuzun ismi Başımın Üstünde Ne Var? Oyunculardan biri gözlerini kapatır ve dağınık duran tuğlalardan birini başının üstüne koyar. Diğer oyuncu da o rengin ismini söylemeden o rengi çağrıştıran nesnenin adını söyler. Gözleri kapalı olan oyuncu da bilmeye çalışır. Söyle bakalım Nesrin öğretmenin başının üstünde ne var?
Başının üzerinde bir portakal var.
O zaman turuncu.
Evet.
Nesrin öğretmenin başının üstünde ne var?
Başının üzerinde bir çimen var.
O zaman yeşil.
Evet.
Hadi şimdi sıra sende Nesrin öğretmenim.
Başımın üzerinde ne var?
Başının üzerinde bir gökyüzü var.
Gökyüzü. O zaman eee, açık mavi.
Evet.
Başımın üzerinde ne var?
Başının üzerinde bir deniz var.
O zaman koyu mavi.
Evet Nesrin öğretmenim.
İyi eğlenceler.